Merhaba arkadaşlar. İleri ve orta düzeyde farklı modern metinlerin bulunduğu Alfa Yayınlarına ait olan Arapça Metin Okumaları isimli kitaptan metin çözümlemeleri yapacağız inşallah. Tabii yüz yüze ders gibi olmayacak belki ama en verimli bir şekilde metinleri çözümlemeye çalışacağız. Bu metinleri dediğimiz şekilde tam çözüp sindiren arkadaşlar hem okunduğu birçok Arapça metni anlayacak ve YDS veya YÖKDİL sınavından istediği puanı büyük ölçüde alacaktır. Derse başlamadan önce birkaç önemli hususa dikkat çekmek istiyorum. Öncelikle kendinize bir Arapça defter edinin. Manaları direkt olarak kelimelerin üstüne yazmayın. Eğer kelimelerin manalarını gözünüzün direkt olarak görebileceği yere yazarsanız bu sizin beyninizi tembelliğe alıştıracak ve o Arapça kelimeyi ezberlemenizi zorlaştıracaktır. Eğer illaki yazmak zorunda kalırsanız manasını yazmak istediğin kelimenin üstüne bir rakam koyacaksınız. O kelimenin manasını aynı rakamla kitabın alt veya üstünde bulunan gözünüzün direkt olarak göremeyeceği bu boşluğa yazın. Zihninizi o kelimenin manasını düşünmeye biraz zorlayın. Metin çözümlemesini yaparken önce kelime kelime mana vermeye çalışacağız. Daha sonra toplayacağız. Sizden istediğim günde en az bir saatinizi Arapçaya ayırmak. Böylelikle bu karantina günlerini daha verimli geçirmiş olacağız. Parça bittiğinde manasını bilmediğiniz ve deftere yazdığınız kelimeleri tekrar gözden geçirip ezberlemeniz gerekmektedir. Direkt kelime ezberlemek pek faydalı bir metot değildir bildiğiniz gibi. Ancak cümle içerisinde çıkardığımız kelimeler sizin kelimeleriniz olduğu için onları sindirmeniz, hazmetmeniz daha kolay olacaktır. Kelimeleri ezberlemenin diğer bir yolu da not ettiğiniz o ayırdığınız manasını bilmediğiniz kelimeleri Quizlet programına kaydetmenizdir. Bu programla ilgili sizlere bilgi vermiştim ama gerekli olursa onun için ayrı bir bilgilendirme de yapabiliriz. Şimdi eğer hazırsanız parçaları okumaya başlayabiliriz. Burada dinlediğiniz parçayı sonra kendiniz mutlaka yüksek sesle mümkün olduğunca kelimelerin manalarına bakmadan en az bir kere bir okuyun. Sonra gerekli gördüğünüz kelimelere bakarak bir kere daha okuyun. Belli bir sayı şart değil ama en son okumanız hiçbir kelimenin manasına bakmadan okuyacağınız şekilde hazmettiğiniz bir okuma olsun. Ondan sonra inşallah kendinizdeki ilerlemeyi zamanla fark edeceksiniz. Sayfa 45'ten yani bitkilerden başlayacağız.
İleride belki baş taraf içinde okuma yaparız tekrardan. Fevaidün nebatat, bitkilerin faydaları. Rabatal insanul evvelu el alakate. İlk insan alakayı kurdu. Beynen nebatatil berriyeti. Kara bitkileri ile elleti tugatti sathal arzı. Yeryüzünü kaplayan kara bitkileri ile. Min havlihi. Çevresindeki yeryüzünü kaplayan kara bitkileri ile ve beynel emradilleti yusabu biha. Yusabu biha burada hastalıkla beraber kullanılacağı için yakalandığı hastalıklar şeklinde tercüme etmek iyi olur. Yakalandığı hastalıklar ile, yani toplayacak olursak çevresindeki yeryüzünü kaplayan kara bitkileri ile yakalanmış olduğu hastalıkların alakasını kurdu. وَاسْتَعْمَلَ هَذِهِ النَّبَاتَاتِ ve bu bitkileri kullandı. İstamele yestamilu kullandı. Minha o kullandığı yerlerden bir kısmı neresidir? Min burada gördüğünüz gibi minha mini teb'iziye dediğimiz bir kısmı manası veren min. Nerede kullandı? Fit tedavi min hâzihil emrazi ve insan bu hastalıkları tedavide bu bitkileri kullandı. Ve birragm mineşşavtil kebiri. Şavt dönmek demek. 7 şavt bir tavaf yapıyor biliyorsunuz. Ancak bununla beraber evre manasına da geliyor ki burada evre manası daha uygundur. Büyük evrelere rağmen ellezî kada'athul hadaretu, medeniyetin kat ettiği büyük evrelere rağmen kata'a yakta'u kesmek demek biliyorsunuz. Burada bizim Türkçedeki gibi kat etme manasında. Fi şettel mecalati, farklı alanlarda. Hatta vasalel insanu ilel kameri. Hatta burada bizim Türkçedeki hatta insan aya ulaştı. Bu cümle ara cümle olarak burayı farz edelim. Necidu ennen nebatati tıbbiyete. Nebatat başında enne var. Ne yapmış? Nasb etmiş. Cemi müennes salimin nasb hali ne ileydi? Kesra ileydi. Et-tıbbiyete de bunun sıfatı. Dolayısıyla fetha burada açığa çıkmış.
Buluruz yani görürüz ki tıbbi bitkiler la tezalu tahtefizu bimekanetiha fit tıbbi vel ilaci. La tezalu hala demek. Tahtefizu ihtefeza yahtefizu iftial babından. Ennebatat tıbbiye müennes olduğu için müennes gelmiş. Tahtefizu bi, ihtefaza bi dikkatimizi çekiyor. Burada ba harfi ceriyle kullanılmış. Hala tedavi ve tıpta konumunu muhafaza ediyor. Toplayacak olursak farklı alanlarda medeniyetin kat etmiş olduğu büyük evrelere rağmen, hatta insan aya ulaştı, hala bu tıbbi bitkilerin konumunu hem tıpta hem de tedavide muhafaza ettiğini görüyoruz, buluyoruz. Bel tu'tebaru hattel an, bilakis şu an bile kabul edilir. El masdaral evvele, ilk kaynak, vel esasiye ve temel kaynak olarak kabul edilir. Ne hususunda? Fi intacil adidi minel müstahdarati tıbbiyeti, birçok tıbbi ilacın üretiminde temel ve ilk kaynak olarak kabul edilir. Ve imanen bi enne sirre halasil beşeriyeti, burada imanen mahsuf bir fiilin mef'ulü ve insan inandığı, yani amene bihi iman, inandı. Enne elif nun maddesi harfi cerden sonra ve mef'ul cümlesinin başına geldiği zaman fetha okunuyordu. Bi enne sirra halasil beşeriyeti minel emrazil müsta'siyeti. Halas kurtulmak, beşeri insanlık, minel emrazi hastalıklar, el müsta'siye asiden geliyor. Hastalıkla beraber kullanıldığı zaman inatçı hastalıklar veya müzmin hastalıklar diyebiliriz. İnsan şuna inandı ki muzmin hastalıklardan insanlığın kurtulmasının yolu, sırrı yekmunu gizlidir. Fi alemin nebatati tıbbiyeti, tıbbi bitkiler aleminde gizlidir. El acibi acayip, harika, el meli'i dolu, bil gumuti vel esrari sırlarla ve kapalılıklarla dolu. İnsan muzmin hastalıklardan insanlığın kurtulmasının yolu sırlarla ve kapalılıklarla dolu acayip harika tıbbi bitkiler aleminde gizli olduğuna inandı.
Bu bitkiler alemiyle alakalı genel bir bilgi verdikten sonra şimdi birkaç bitkiyi tek tek inceleyecek. Birincisi eşşayu, çay. Eşşayu, çay nedir? Nedir dediğimiz zaman ne oluyor bu? Haber oluyor. Kendisinden önceki de müpteda oluyor. Küllü dırdırın haber. Eşşayu meşrubun. Çay bir içecektir. Yani haber olmuş oluyor. Öyle içecek ki, yani sıfat yapıyoruz. Vasi'ul intişari, son derece yaygın. Vasi' geniş demek, el intişar yaygın demek. Geniş yaygın diye tercüme etmek yerine ne diyoruz? Son derece yaygın. Fil alemi küllihi. Alem küllihi de onun tekili. Çay bütün dünyada son derece yaygın bir içecektir. Urifet evrakuhu, yaprakları bilindi. Münzu kadimi zamani fis-sini. Çin'de eski zamandan beri yaprakları bilinir. Elleti tu'teberul mevtinel asliye linnebatati, ki o Çin bitkilerin asıl vatanı olarak kabul edilir. Bitkilerin asıl vatanı olarak kabul edilen Çin'de eski zamandan beri çayın yaprakları bilinir. Burada urifete geniş zaman manası vermemizde bir beis yok. Daha iyi olur hatta. Veya biliniyordu da diyebiliriz. Hala da biliniyor zaten. Sümme inteşerat ziraatuhu, sonra ekilmesi yayıldı. Fil yabani, Japonya'da ve Hindi, Hindistan'da ve Seylan, zaten Seylan çayı var biliyorsunuz. Seylan'da Sri Lanka. Sri Lanka'nın çayı meşhur. Oradan geldiği için onun ismi Seylan olmuş. Sümme udhile el isti'malu, sonra kullanımı girdirildi. Fi Avrupa, Avrupa'ya dahale girdi. Edhale girdirdi. Udhile girdirildi. Fi Avrupa. Sonra o çayın kullanımı Avrupa'ya girdirildi. Bunlar tarafından. Sümme bâkil karrati, sonra diğer kıtalara girdirildi. Hatta asbaha meşruben alemiyen, hatta nihaiye sonunda uluslararası bir içecek oldu. Öyle uluslararası içecek ki cümleyi komple sıfat yapacağız. Yukaddemu fi kulli mekanin, her mekanda sunulan ve fi eyyi vaktin ve zamanin, her zamanda ve her vakitte, atfı tefsiri, her zamanda ve her mekanda sunulan uluslararası bir içecek oldu. Ve nebatü şayi, çay bitkisi şüceyriyun, ağaççıktır.
Ne demek ağaççık? Şecerin ismi tasgirli, ismi mensuplu hali, yani çalı şeklindedir. Kocaman ağaç gibi değil, böyle çalı şeklinde. Bizim Lazlar bilir. Muammerun uzun ömürlüdür. Daimul hudrati devamlı olarak yeşildir. Zehratuhu o çayın çiçeği beyda'u beyazdır. Beyda'u niye dedik? Yani niye ün demedik? Sonuçta bu haber ismin ya lam-ı tarif alması veyahut da tenvin alması gerekir. Burada ikisi de yok. O zaman ne diyeceğiz? Elif-i memdudeden dolayı gayrimunsariftir. Gayrimunsarif olan kelime tenvin ve kesre kabul etmez. Onun çiçekleri beyazdır.
Ala betelatiha.
O çiçeğin taç yaprağı. Betletun, betletani, betelat, yani taç yaprağı deniyor bu betletun. O taç yaprağın üzerinde de vardır ne? Hututun safra'u, sarı çizgiler vardır. Safra'u yine aynı şekilde beyda'u gibi gayrimunsarif olduğu için tenvin almamış. Peki hututun ne burada? Muahhar müpteda, ala betelatiha mukaddem haber, şibü cümle olduğu için takdim etmiş. Onun taç yaprakları üzerinde de sarı çizgiler vardır. Bu sarı çizgileri gösterelim. Gördüğünüz gibi şüceyriyun ağaççık, yani çok yüksek değil. Burada bakın toplanmasını gösteriyor. Şurada da taç yapraklarında sarı çizgiler vardır. Bazen böyle geçen şeyleri internette araştırmak kalıcı olmasını sağlayacaktır bize. Evet. Ve tucma'u evraku'ş-şayi, çayın yaprakları toplanır. Selâse merratin fis-sene. Senede 3 kere toplanır. Ve fi evkâtin numuvvil hudariyyi, yeşil gelişme vakitlerinde toplanır. Yani fi rabi'i ilkbaharda ve sayfi yazda ve harifi sonbaharda toplanır. Yani bir tek kış mevsiminde toplanmıyor. Ve evraku'ş şayi çayın yaprakları ve hiyel cüz'ül müsta'melu minhu, o çaydan kullanılan kısımdır. Tahtelifu fi cevdetiha, kalite olarak farklılık gösterir. Bin nispeti linnebatil vahidi, tek bitki olmasına nispetle kalitesinde farklılık gösterir. Yani çay var, çay var. Kalitesine göre değişmekle beraber hepsi çay. Kemellezî yubâ'u fil esvâki nev'âni. Çarşılarda, pazarlarda sukun, sukani, esvâk. Nitekim çarşı ve pazarlarda iki çeşit olarak satılır. Kema nitekim. İki nokta üstte. İmma ahtaru ya yeşil çaydır ve imma ahmaru ya da kırmızı çaydır.
Ve yusemma bişşayil esvedi, aynı zamanda bu kırmızı çay siyah çay diye de isimlendirilir. Zaten biz de kırmızı çay demiyoruz, siyah çay diyoruz. Feşşayul ahtaru, yeşil çay, huvel evrakul hadra'u, yaprakları yeşil olandır. Linnebatillezi yetimmu tecfifuha, kurutulan bitkilerden yaprakları yeşil olanıdır. Temme yetimmu fiili kendisinden sonra bir mastar gelirse, yani mastardan önce kullanılırsa yetimmu tecfifuha da dediğimiz gibi kendisinden sonra gelen mastarı malum veya meçhul fiil manası verir. Yetimmu tecfifuha, kurutulan, bisüratin, hızlı bir şekilde kurutulan, akibe katfiha mübaşereten, koparılır koparılmaz süratle kurutulan. Akibe bizim Türkçe'de kullandığımız gibi akabinde, katfiha mübaşereten direkt koparılmasının akabinde süratle kurutulan, ala dereceti harareti sittine mi'eviyen, 60 santigrat derecede. Mim ifadesi mi'eviyenin kısaltılmışı. Feşşayul ahdaru, yeşil çay, huvel evrakul hadra'u, yeşil yapraklardır. Neyin yeşil yaprakları? Linnebatillezi yetimmu tecfifuha, kurutulan bitkilerin yeşil yapraklarıdır. Bisuratin, süratli bir şekilde kurutulan. Akibe katfiha mübaşereten, koparılır koparılmaz direkt, mübaşereten direkt, akibe katfiha koparılmasının akabinde. Ala dereceti harareti sittine miyeviyen, mim miyeviyenin yani santigratın kısaltılmışı. Koparılır koparılmaz direkt 60 santigrat derecede süratle kurutulan bitkilerin yeşil yapraklı olanıdır. Ve bihâzihi tarikati, işte bu yolla tetehallasul evraku, bu yapraklar kurtulur. Miner rutubeti, rutubetten kurtulur. Ve tahtefizu bilevnihel ahdari, böylelikle yeşil rengini muhafaza eder. Emme şayul ahmaru, kırmızı çay ise fehuve şayullezî ucriyet bihi ameliyetu tahammurin. O kendisinde mayalama işlemi yapılan çaydır. Kırmızı çay kendisinde mayalama işlemi yapılan çaydır. Yahdusu hilalaha, bu mayalama işlemi esnasında meydana gelir. Hilalaha bir şeyin esnasında demek. Ne meydana gelir? Tahavvulun, bir değişim meydana gelir. Fi terkibil mevadil kabizati.
O çayda bulunan tutucu maddelerin terkibinde bir değişiklik meydana gelir. Ve yektesibu şayu ba'daha. Bundan sonra çay kazanır. El-levnel bunniyyel katime. Koyu kahverengi rengini kazanır. Ve yücehhezu şayul ahmaru. Kırmızı çay hazırlanır. Cehheze yücehhizu hazırlar. Yücehhezu hazırlanır. Biterkil evraki yaprakları terk etmekle. Ba'de cem'iha toplandıktan sonra. Fi menaşira sergileme yerinde. Hatta tezbule soluncaya kadar. Kırmızı çay toplandıktan sonra yayma yerlerinde yapraklarını kuruyana kadar terk etmekle hazırlanır. Sümme tuleffu bitarikatin hassatin, sonra özel bir yolla dürülür, sarılır. Tüsaidu ala teksiril elyafi vel halaya, İçerisindeki hücrelerin ve liflerin kırılmasına yardım eden özel bir yolla sarılır. Feyeshulu istihracu mükevvinatiha el faaleti. Dolayısıyla içerisindeki aktif maddelerin çıkarılması kolay olur.
İnde ameli meşrubi'ş-şayi, çay içeceğinin yapımı esnasında.
Sümme tutraku ala şekli ekvamin. Sonra küme şeklinde terk edilir.
Muarradatil lişşemsi
Vel havai. Sonra havaya ve güneşe maruz bırakılacak bir şekilde küme halinde bırakılır.
Müddete 12 saaten.
12 saat müddetince, 12 saat müddetince havaya ve güneşe maruz kalacak şekilde kümeler halinde bırakılır. Bu yahdüsüden sonra biraz farklı kimyevi maddelerden <laughs> bahsedecek. Çok önemli değil. Onun için anlamaya çalışmanıza gerek yok o kelimeleri. Orayı okuyup geçelim. Yahdüsü hilâleha ameliyetü teeksüdi. Bu esnada oksitlenme işlemi evit tahammuri veya mayalanma işlemi meydana gelir. İz burada kendisinden sonra gelen cümleyi açıklıyor. Şöyle ki yetehavvelü taninu zaibu, akıcı olan tanin dönüşür. Çaydaki bir madde bu. El vücudu olması lazım bu. Yanlış yazılmış sanırım. El vücudu var olan. Ala sureti flubatanin. Flubatanin şeklinde var olan akıcı tanin maddesi dönüşür. İla taninin gayri zaibin, akıcı olmayan tanin maddesine dönüşür. Nasıl? Bir fiili enzim tiyiz ezzaib. Akıcı tiyez enzim maddesinin işlemiyle.
Bunlar hep çayda bulunan maddeler. Dediğim gibi çok üzerinde durmaya gerek yok. Fi meşrubi şayi, çay içeceğindeki akıcı enzim tiyez maddesinin işlemiyle. Evet. İnnel kafein, kafein yucedu fi evrâqi şâil ahdari, yeşil çayın yapraklarında bulunur. Müttehiden ma'a maddeti tanin,
Tanin maddesiyle birleşmiş olduğu halde
fi şeklin murakkebin muakkati terkibi,
bileşenleri son derece karışık bir şekilde bulunur. Kafeinden itibaren toplayacak olursak, kafein bileşenleri tanin maddesiyle birleşmiş olduğu halde son derece karışık bir şekilde yeşil çayın yapraklarında bulunur.
ve neticeten li ameliyeti tehammuri, mayalama işlemi neticesinde ve tahavvulillezî yahdusu fi maddetil kafein, kafein maddesinde meydana gelen bu dönüşüm neticesinde yenfasilul kafein minel murakkebi, kafein bu bileşenlerden ayrılır. Ve bittali, ve buna ek olarak tezidu nisbetuhu, o kafeinin oranı artar, fi evrâqi şayil ahmari, kırmızı çayın yapraklarında artar. Ve lihâdâ, bundan dolayı fe inne istimâle şayil ahdari, yeşil çayın kullanımı minen nahiyeti sıhhiyeti, sağlık açısından efdalu bi kesir, çok daha faziletlidir, çok daha üstündür. Efdalu bi kesir burada çok daha üstündür manası vereceğiz. Efdalu bi kesirin ifadesi çok geçer bu kalıp şeklinde, çok daha üstündür demektir. Ve yüstamelu şayu, çay kullanılır. Ke münebbihin ve müneşşitin, aktifleştirici ve uyarıcı olarak kullanılır. Kaf harfi cerinin gibi manası olmakla beraber olarak manası da veriliyor. Mesela uyyintu kel imami, imam olarak atandım gibi. Burada da bir uyarıcı, münebbih çalar saat içinde kullanılıyor münebbih. Bir uyarıcı, aktifleştirici olarak kullanılır. لِتَأْسِيرِهِ الَّذ۪ي يَتَلَخَّصُ فِي, aşağıda özetlenecek tesirleri olduğundan dolayı aktifleştirici ve uyarıcı olarak kullanılır. 1. لِاحْتِوَاءِ الشَّايِ alel kafein. Çay kafein içerdiği için. فَاِنَّهُ kafein yunebbihul cihazel asabiyyel merkeziyye.
Merkezi sinir sistemini uyarır. Feyufidu fi halatil igmai, dolayısıyla f olduğu için burada dolayısıyla güzel gider. Feyufidu fi halatil igmai, bayılma durumlarında fayda sağlar. Vel inhiyaril asabi, sinir sisteminin çökmesi durumunda da ne yapar? Çay fayda sağlar. Çok sinirli olduğun zaman demek ki çay içeceksin. Kema yusta'melu, nitekim kullanılır. Kemeşrubin münebbihin, uyarıcı bir içecek olarak kullanılır. Yusaidu alet terkizi, yoğunlaşmaya yardım eden, fit tefkiri, düşüncede yoğunlaşmaya yardım eden ve huduri zâkireti, hafızayı çalıştıran, yerine getiren, yani hadara gelmek demek biliyorsunuz. Hafızayı yerine getiren ve yub'idun nevma vel kesele, tembelliği ve uykuyu da uzaklaştıran, hafızayı yerine getiren, çalıştıran ve fikri de düşünmeyi de yoğunlaştıran, yoğunlaşmasına yardım eden bir uyarıcı içecek olarak kullanılır. 2. Yüsta'melu meşrubu şayi, çay içeceği kullanılır fi halatil hubutil ammi, hipertansiyon arkadaşlar. El hubutul am genel düşüş demek. Yani vücuttaki genel düşüş de nedir? Hipertansiyon. Ve zıyıkit teneffüsi, nefes darlığı durumunda, hipertansiyon durumunda çay içeceği kullanılır. 3. Yusaidu meşrubu şahi, çay içeceği demeye gerek yok aslında. Yusaidu meşrubu şahi, çay yardım eder. Ala ziyadetin neşatil küla, böbrekleri aktifleştirmeye yardım eder. Feyusaiduha, yine böbreklere yardım eder. Ale tehallusi minel ma'i zaidi, fazla sudan kurtulmasına yardım eder. Ve ma yahtivihi min emlahin daratin bil cismi, vücuda zararlı içerdiği tuzlardan da kurtulmasına yardım eder. Nokta. Ve littehallusi minel mevaddil kabizati bi kadril imkani fi meşrubi şay. Çay içeceğindeki tutucu maddelerden mümkün mertebe kurtulmak için yudafu ileyhi, ona eklenir. Ne? El-leymunu, limon eklenir. Evil lebenu veya süt eklenir. Evil kirimetu veya krema eklenir. Ev eyyü maddetin zülaliyetin veya proteinli herhangi bir şey eklenerek mümkün mertebe onun tutuculuk özelliğinden kurtulabilir. Li'ennel protein el mevcude Fi hadihil mevadi, bu maddede yani çayda bulunan protein yekunu ma'at tanin, tanin maddesiyle beraber bulunur. Murakkeben gayre kabilin li zevaban, çözülmeyi yani erimeyi kabul etmeyen bileşen olarak taninle beraber olur. Feyas'ubu imtisasuhu, dolayısıyla emilimi zor olur. Ve bizalike yetimmu tehallusu min cüz'in kebirin, böylelikle büyük oranda kurtulunur. Minel mevaddi taniniyetil kabizati, tutucu tanin maddesinden büyük oranda kurtulmak mümkün olur. Evet arkadaşlar, böylelikle çay maddesini bitirmiş olduk. İlerleyen derslerde de Ez-Zehretu parçasını okuyalım inşallah. Allah'a emanet olun.